Rüyada sandalet görmek ne anlama geliyor? Sevgili takipçilerim merhaba, bu kanalımızda çağımıza uygun yeni modern rüya yorumları yapılmaktadır. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Rüyada sandalet görmek. Rüyasında ayağına bir sandalet giydiğini görmek, bazı ihtiyaç ve gereksinmeleri için uzun bir yolculuğa çıkmaya, hesapsız harcamaları yüzünden sıkıntıya girmeye işarettir. Rüyada sandalet görmek ayrıca hayırlara işaret eder ve rüyayı gören kişinin dertlerin verdiği kederden, üzüntüden ve ağırlıktan kurtulacağı, hafifleyeceği, kendisini mutlu ve huzurlu hissedeceği, ağız tadına ve keyfe kavuşacağı anlamına gelir. Sağlıklı ve güzel bir hayat geçirmeye, gülmeye, eğlenmeye, şen kahkahalar atmaya, sorunsuz, sessiz, sakin ve kendi halinde bir hayat geçirmeye tabir edilir. Rüyada sandalet giydiğini görmek. Bu rüya çok uzun ve zorlu bir dönemden ve sıkıntılı bir yoldan geçerek bu sıkıntıyı çözeceğine, yakın bir zaman içinde çalışma hayatı ile ilgili çok büyük adımlar atacağına, neşenin yerine geleceğine, çok büyük bir mutluluk duyacağına yorumlanır. Ayrıca rüyayı gören kişinin kazanmak ve başarılı olmak için attığı adımlardan yana şansının ve kısmetinin kendisinden taraf olacağına, bu sayede amaçlarına, hedeflerine, hayallerine ve beklentilerine kavuşacağına, ideallerini de yerine getirmenin doyasıya tadını çıkaracağına delalet eder. Rüyada sandalet denemek. Rüyayı gören kişinin bir takım işlere atılmaya karar vereceğine, geleceğine yatırım yapmak için harekete geçeceğine, sonunda da muvaffak olmayı bileceğine işaret eder. Rüya sahibinin kendisini çarelere ve çözümlere götürecek fırsatlar elde edeceğine, bu sayede hem maddi olarak hem de manevi olarak şifa bulacağına ve huzuru yakalayacağına işaret eder. Rüyada beyaz sandalet görmek. Rüyayı gören kişinin borçlarından, sağlık sorunlarından, korkularından, kaygılarından, karamsarlıklarından ve umutsuzluklarından arınmayı başaracağına, bu sayede ruhen iyileşeceğine ve güzelleşeceğine, bu durumunda dış görüntüsüne yansıyacağına yorulur. Kişinin enerjisinin de, zarafetinin de herkes tarafından fark edilecek kadar artacağına tabir edilir. Rüyada beyaz sandalet giymek. Rüyayı gören kişinin hayallerine kavuşacağına, muradına ereceğine ve yaşamak istediği hayatı bulacağına rivayet edilir. Rüya sahibinin yaşadığı her anın tadını çıkaracak ve kıymetini bilecek kadar güzel bir yaşamı olacak demektir. Rüyada sandalet ayakkabı görmek. Rüyayı gören kişinin sorunlarında, sıkıntılarından, çektiği çileden ve zahmetten kurtulacağına, kolay yollardan rızık sahibi olacağına, geniş geniş yaşayacağına, işlerinin problemsiz şekilde ilerleyeceğine ve rüya sahibinin aksiliklere ve engellere takılmayacağına tabir edilir.